Çiçek kafalı Alperen. Wow. Kaç dakika kaldı sonunun hayatın? Lütfen söyle bana lütfet hayatı. Çiçektir çiçek Alperen, hayatın içinde var cüzdanda 500 keş tatlım. Wow. Söyle bana lütfen lütfen lütfen. Çiçektir çiçek Alperen. Bir dakika tatlım, müsaade et artık. Yüksek ricalar bolca ise hatır. İstersin beni hatırlatır rakı bebeğim, ben severim kalmaz bak sabrım. Benim evde var 2 kilo bazuka, sana ne lazım? 1 kilo sigara evimde yok, benim elimde sigara. Değilim şerefsiz kekolardan. Aa, çiçek kafalı Alperen. Wow, çiçek kafalı Alperen. Wow, çiçek kafalı Alperen. Çiçek kafalı Alperen.